Evet arkadaşlar, bahar salatam hazır. Hepinize afiyet olsun. Lütfen beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mevsiminde iç bakladan salata yapacağım. Öncelikle bir bardak pirinci ıslattım, kabarttım. Bir çay bardağı pirinç. Arkadaşlar bir çay bardağı pirinci yıkadım. Biraz soğuk suda beklettim. Sıcak değil, soğuk suda. Daha sonra bunu bir soğuk pilav haline getireceğim. Soğuk pilav olacak. Şöyle 2 yemek kaşığı zeytinyağı yeterli. Bu pilavı pişireceğim. Pilav biraz yalnız şey olacak. 1'e 1,5 ölçü değil, 1'e 1 olacak. Çünkü pirinç tanelerinin diri kalmasını istiyorum. Birleşince ezilmemesi için. Çay sofralarında da çok güzel olur. Akşam yemekleri etlerin yanına zeytinyağlı olarak da güzel olur. Hafif zeytinyağını da biraz kavuruyorum. Şimdi bir çay kaşığı da tuz ilavesi ediyorum. Kavurmamdaki sebep de salatamda parçalanmasın pirinçler. Şu bardakla bir bardak pirinç. Şimdi bir bardak su. Ben bunu hemen kapatıyorum altını. Bunu kahve ocağında suyunu çekene kadar pişiriyorum. Bu dursun. Şimdi suyumuzu ilave ediyoruz.
Baklalarımızı çok yumuşamayacak. Yumuşayana kadar haşlıyoruz. Daha sonra baklamız soğuyor, pilavımız demleniyor. Servis tabağını süsleyeceğiz. Servis hazır olacak. Evet arkadaşlar. Pilavımız pişti. Soğudu. Tane tane oldu. Baklamız haşlandı. Soğuk suda beklettik. Diriliğini kaybetmemesi için haşladıktan sonra. İçine çok az tuz. Pilavda tuz var çünkü. Zeytinyağı veya ayçiçek yağı, hangisini isterseniz. Ben de zeytinyağı olduğu için onu kullandım. Yağı da kontrollü koyacağım. Çok fazla bakla yağı çekmediği için. Önce yağla baklayı karıştırıyoruz. Daha sonra taze soğan. Bu salatanın özelliği limon sıkmıyoruz. Limon baklada acıma yapıyor. Bu salatada olmuyor. Dereotu olmazsa olmazı. Pilavın yarısını koyacağım. Çünkü baklam az. Pilav gibi olmasın salatamız. İçinde ara ara görünmesi gerekiyor. Bir çay bardağı bir kase baklaya çok geldi. Bakın. Taneleri hiç birbirinden ayrı yapışmıyor. Çünkü bir bardak pirince bir bardak suyla yaptım. Demledim, soğuttum güzelce. Bu çay sofralarına çok yakışıyor. Et yemeklerin yanına. Bunu meze olarak da yapabilirsiniz. Daha sonra Ramazan'dan sonra. Ama esas beş çayının çok yakışıyor. Beş çayını çay sofralarına. Benim vazgeçilmezim bahar aylarındaki çay sofralarıma.
Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.